Evet arkadaşlar, bugün kanalımızda bir yenilik yaptık ve bugün arkada şu an böyle böyle yapan bir konuğumuz var.
Tuhaf bir canlı.
Gelmek istemiyor. Çağırıyorum şimdi. Benim sekiz yıllık dostum, kadim dostum, yeganem, B F F'im, best friend'im geliyor.
Merhabalar.
<laughs> Video daha çok izlensin diye arkadaşımı çağırdım. Çünkü bu güzelliği artık herkesin görmesini istiyorum.
Abartma.
Benden güzel olmasın. Bu arkadaş da bugün konuğumuz aslında bu.
Bugün konuğumuz aslında Alp.
<laughs> Biz kanalımızı... Evet.
Bu işi kabul ettiğimde bunların hiçbiri bana söylenmemişti gerçekten.
Neyi söylenmedi canım?
Yani ya bura böyle böyle bir kanal değildi. Buranın bir adabı vardı, tamam mı?
Arkadaşlar bu formatta hiçbir fikri olmayan kişi bendim. Bugün Dilara'nın da hiçbir fikri yok. Böyle de güzel bir değişiklik yaptık.
Hiçbir fikrim yok.
Ulan ya.
Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sen ne arıyor bu?
Bu arkadaşı da linç etmeyi unutmayın.
Bu sessiz sessiz arkada oturup pusup bekliyordun. Ne ya böyle bir şey oldu ya?
Of Alp, kıskanma.
Bugün tek değilim. Şşş, anladın mı? Bugün dostum var.
Ona göre.
Şimdi bugün şöyle bir format ya, yeter artık.
<laughs> Kadınların gücü.
Kadın gücünü geçtim, beyaz şov koltuğu gibi oldu.
Beyaz Şov'da vardı ya, herkes kiloya göre sıralanmış diye cidden.
<laughs> Şimdi konumuz şu. Marvel karakterleri içinde bir açlık oyunları düzenlense kim kazanır?
Hulk.
<laughs> Aa! Abi çok iyi fikir.
Hulk.
Hogan mı? Hulk Hogan.
<laughs> Yeşil adam demek.
Yeşil adam kendini yırtar.
Demir adam bence.
Çünkü bildiğin tek karakter o. <laughs>
Hayır, o demir adam var. Sonra Kaptan Amerika var.
Poposu tek başına.
Onun poposunu geç.
Her şeyi.
Sen şeyi biliyor musun? Herif çükünü atmış, onu biliyor musun? Bir şey söyleyeceğim. Chris Evans'ın gizli gizli bütün özel hayatına baktığınızı biliyorum.
Yok.
Poposuna da mı bakmadın?
Hayır, hayır asla.
Belki gözümüz azıcık şöyle ucundan bakmış <laughs>
Çünkü
Yani şöyle bir şey, hani adamı şöyle fotoğraflarına bakalım ne kadar
olabilir ama.
abi biz ca...
yakışıklı derken başka şeyler çıktı. Biz de direkt kapadık. Telefon error verdi.
Kapandı.
Çok mu büyükmüş?
Kapandı. Çok büyük bir ayıptı aynen.
Evet, çok büyük.
Çok büyük.
Ufak tefek meseleleri şey yapmayalım. Bir şey söyleyeceğim.
Ufak tefek değil.
Bence gayet ufak tefekti. Demir Adam diyorsun.
Demir adam diyorum ben.
Ben de Ant-Man diyorum. Biliyor musunuz? Hiçbir <laughs> fikriniz yok.
Oo, çok mantıklı.
Hangisi oluyor?
Yani küçülebiliyor karıncaları.
Karınca böyle minicik. Onu ben de izlemedim ama biliyorum.
Karınca. Karınca nasıl adadan kurtulacak? Kadar suda.
Çok mantıklı.
Sen çok zekisin.
Sen çok zekisin ya.
Aşırı zekisin.
Ya Hulk böyle büyüyüp karınca adama basarsa?
Oğlum önce görebilmesi gerekiyor Ant-Man'i. Küçücük şey nasıl görsün?
Bence görür.
Şöyle bir şey var. Ee, bu açlık oyunlarında hatırlıyorsan o duman geldiği zaman o senin vücuduna temas ettiği zaman yanıyor. Bir insan ya da atıyorum bu herhangi bir karakterin koşma hızıyla bir karıncanın koşma hızı bir değil diyerek yanıp hayır karınca küçük bir şey nasıl hızlı olabilir?
Karınca çok daha hızlı. Evet öyle. Sen saçmalama.
Benim
Ne bileyim, sonuçta beyin var edebiyat okumak.
Sen mi daha hızlı hareket edersin, küçücük bir şey mi daha hızlı hareket eder sence?
ben
Hayatım benim karakterim karınca değil. Benim karakterim onları kontrol edebiliyor.
Tamam.
Aa.
O yüzden karınca adam diyorlar.
Onları kontrol edebiliyor mu?
Tabii. Mesela çay şekersiz, karıncaları kullanıp şeker attırıyor karıncalara falan.
Ya insanlar bu kadar ne ara tembelleşti ya?
Şimdi olay <laughs> ne diyorsun? Ya bu mantıkla film mi izlenir? Neden Demir Adam'ın kazanacağını düşünüyorsun?
Şundan dolayı. Sonuçta demirden olduğu için birçok e, dışarıdan gelen etkene karşı daha dirençli olabileceğini düşünüyorum.
Olmadan uzatma.
Eline ateş atabiliyor muyum? Eline ışın atıyor böyle.
Hulk mesela böyle büyüdüğü zaman, Hulk olduğu zaman hmm, böyle çok hırçınlaşıyor.
Evet.
Adam öfkeleniyor.
Evet.
O hareketle hepsini yese.
Yese mi?
Evet. <laughs> Aç kalmaz.
Canlı.
Açlık oyunları değil mi oğlum?
Çok özür dileyerek soruyorum. Bir dakika. Açlık Oyunlarını izledin mi?
Yo.
Marvel filmleri hakkında bir bilgin var mı? Harika.
Ama bir dakika.
Oğlum bir şey diyeceğim. Formatın adı hiçbir fikrim yok.
Bu kadar değil ama hani bu kadar bir.
Ama bir dakika.
Yani hani küçücük odada beş kişi birbirini yemiyor. Böyle Adana kadar bir civarda hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bulurlarsa birbirlerini öldürüyorlar.
Ant-Man olmasaydı bence Hulk kazanırdı kesin.
Ee, Ant-Man olmasa da Hulk kazanamazdı. Kaba kuvvet hiçbir şeyi çözemez tek başına.
Niye kaba kuvvet diyorsun?
Öyle düşünemiyor da. Ha bak son filmde mesela, ha son filmde Profesör Hulk mesela son filmde düşünebiliyor.
Son filminde düşündü. Ben öyle düşündüm. Aynı şeyi sana yaptığımı hayal et.
Two hours later.
Thor. Bütün savunmam bitti. Çok özür dilerim ama Thor aklıma gelmemişti.
Seni bilginden dolayı kutluyorum Allah'ım.
Ben Thor diyorum.
Yani Ant-Man'den kimsenin şansı olmayacağını düşünüyorum. Yine Thor'un da kulağını girer patlatır beynini çıkar geriye. Ben bir karıncadan daha küçüğüm.
Tamam, Thor'un nasıl şansı olmaz?
Hayatım dinleyecek misin? Sen de Thor'sun.
Bir şey diyeceğim. Ben bu kanaldan kalkıp gideceğim ya.
İyi yayınlar diliyorum.
Dur gitme.
Ben bir karıncadan daha küçüğüm, sen de Thor'sun. Bacağına kondum. Hızlı bir şekilde geldim karınca gibi buradan geldim kulağın içine girdim.
Hı.
Beynine girdim falan. Şu an vücudunun içindeyim.
Ama o Tanrı ona bir şey olmaz.
Öyle bir şey değil. Loki ölmedi mi oğlum?
Öyle.
Lucky Tanrı değil. Yarı Tanrı. <laughs> Bugün bir farklılık yapıp komik yorumları okuyacağız. Alp yine okuyacak. Seçmiş. Ben de tepki vereceğim. Bu kadar.
O da tepki verecek. Ben ona da sen de kendi yorumunu seç, ben de tepki vereyim dedim. Yaptın mı?
E, yok.
Heh, tamam. Betül Begüm Karadayı, Burcu çok güzelsin, parkur oy verelim demiş.
Teşekkürler.
Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Eyvallah. Betül Begüm Karadayı, buradan sana selam söylüyorum. Ailene sevgiler. Cemile teyzemin sarmalarını istiyor. Ee, Osman Karadayı'nın ellerinden öpüyorum. Seni de gözlerinden ve yanaklarından öpüyorum. Teşekkür ederim.
Alp Bey için geldik yazılmış. Ne düşünüyorsun? Benim için özel fanlar geliyor da.
Ee, evet. Fanlar.
Alp Bey için geldik hani.
Hı hı.
Anlıyorum.
Ben de.
Fatih Alkan
Dinliyorum. Fotoğraf atmış.
fotoğraf atmış. Karşıda Eyfel Kulesi var. Bir yerde oturmuş. Jetuya Dercan ilmiyo padikülever yazmış altına da.
Çok mantıklı. Diyor ki Paris'e bakıyorum, gözlerim kapalı. Özgür. Selam olsun.
<laughs> Niye Hitler selam veriyorsun oğlum?
Yaşasın Özgür. <laughs>
O yasak ha. Çok ciddiyim, yasak.
Oy, özür dilerim, aldım.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Yasak yapma. Nihat Doğan'ın yeni şarkısı gece kulüplerinin gözdesi oldu. Magazin burada paylaşmış.
Ee? Yorumu alacağını üstteki haberi almış.
<laughs> Evet ya.
<laughs>
<laughs> Lan yorum.
Yorumu kesmiş.
Gece kulübünde bu çalıyorsa diyecek bir şey yok gibi bir şey demiştir herhalde.
Ama sen komik şeyler seçmemişsin ki. Herkes haklı şeyler yazmış.
Burak Güngör, Enes Batur karantinadan kaçtı mı ateş hattı isimli video.
Hı hı. Hı. Efe Uygaç. Bak Özgür, buraları kesmiyorsun.
Evet, Azra isimli kullanıcı, Enes'ten ne istiyorlar anlamıyorum.
Efe kalp.
Başarılı insanları oturdukları yerden sallamayı seviyor.
Ya Enes'in neresi başarılı ya? Tam ünlü olduğu zamanlar dedi ki işte benim babam polis, ben bir memur çocuğuyum. Aynı başkaları gibi böyle e, kendini bir acındırdı. Ondan sonra ünlü oldu. Şimdi işte bütün paraları eziyor bir yerlerde arkadaşlar. Tebrik ediyorum böyle insanları da ünlendirdiğiniz için.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu karantinadan kaçmış, o konu hakkında ne düşünüyorsun?
Kaçmış mı gerçekten?
Ya bilmiyorum ama kaçtı diyorlar.
İşte böyle insanları ünlendiriyorsunuz.
Şimdi Las Tahsin Bey, maşallah gençler uyumlusunuz. Videonuza bir isim bulun da seyredelim.
Var zaten.
Başarılar. Var abi.
Var abi.
Abi var.
Abi var ya.
Özgür Bektur. İleri sarma tuşu bozuldu.
Yerinde bir yorum olmuş bence.
<laughs> Ne?
Şaka yaptım tabii ki.
Yalan söyle.
Böyle insanlara bir de konuk alın.
Ben valla Özgün'ün tam tersi şeklinde geriye sarma yaptım. Sürekli sürekli izlediğim için.
Evet.
Görüyorsunuz.
Mustafa Oğuz. Alp Bey, siz ve konuğunuz mükemmelsiniz. Devamı gelsin lütfen serinin.
Bu kim ya?
Mustafa Bey.
Ben Mustafa'yı tanımıyorum.
Bitti.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki videonun konusu ne olsun? Yazın.
Zaten ama en son Alp karar veriyor arkadaşlar.
Ben hiçbir zaman böyle bir şey demedim de. Bir şey yap, videoyu kapatalım hadi.
Tamam, yapacağım. Alp asla öyle şeyler demez.
Ya arkadaşına torpil mi geçeyim istiyorsun? Allah. <laughs> Hayır, ben yönetimimde olduğum
Ses kaydı geldi.
Pardon.
şeye torpille kimseye aldırmam.